Merhaba arkadaşlar, elimde 4 tane para var. Ve bu paraların çevresini bulacağım. İlk önce elimde 50 kuruş var. Sonra 1 lira var. 1 euro var. Bir de 2 euro var. Bunların sırayla çevresini ölçeceğim. Normalde bunlar daire, iç dolu olduğu için daire. Ama biz bunu çember olarak düşüneceğiz. Çemberin çevresini bulacağız. Bu konu 6. sınıftan ta üniversiteye kadar devam ettiği için güzel bir konu. O yüzden bu konuyu öğrenmemiz lazım ve şimdi sizle birlikte pratik yapıyoruz. İlk önce 50 kuruşla başlayalım. 50
Kuruşun şurasına iz bırakıyorum ki bastığım yer belli olsun. Başlayalım. Evet. Burası çıktı. Bakalım kaç santimmiş? 0, bekle pardon, ters yaptım. 7,6 oldu. 7,6. Evet, çizgiyi biraz ters çekmiş olabilirim. Yanlış. Şimdi buraya gelelim. 1 lira. 1 liranın da altını çiziyorum hemen. Çok önemli konu. Hemen başladım. Biraz zor. Kolay gözüküyor ama çok zor. Burası. Kaç santim çıktı? Sıfırdan başladım. 8,3 çıktı yaklaşık. 8,3. 1 lira gelelim. 1 lira sonra veda ediyoruz. 1 euro. 1 euronun altını da çiziyorum. Evet. Hemen başlayalım. Şöyle yaklaşık şu kadar. 0. 7,1. Sınırda 7,1 arasında. O yüzden 7,1 var. Elimde cetvel vardı ama elimle çizdim. Çok mantıklı. Evet, sıra 2 euro. 2 euro. Evet, burası. Kaç santimmiş? 0'a 8,6 oldu. 8,6. Böylece istemsiz bir şekilde çevreleri bulduk. Şimdi çaplarını bulacağız. Çap neydi? Büyük bir yeri gösteriyordu. Bir de yarı çaplarda da küçük bir yeri gösteriyordu. Çap. Cetveli alarak alayım. Şurayı ölçtüğümde, şu tarafı ölçtüğümde çapı buluyorum. Yarı çapta buraya buluyorum, ikiye buluyorum, yarı çap elde ediyorum. Şimdi bakalım. 50 kuruşun çapı kaçmış? 2,3. 2,3. 50 kuruş şurada. 1 lira. 1 lira 2,6 oldu. 2,6 oldu. 1 euro. 1 euroya bakıyorum. 2,4 oldu. Ki zormuş. 2, 2, kaç oldu? 2,6 oldu. 4 değil 3.
Sonra 1 euro bırakıyorum, sonra 2 euro daha. 2 euro ile 1 lira arasında çok fazla fark yok. 2 euro 2,5, 1 lira 2,6 çapıymış. Tamam, çaplarını bulduğumuza göre işlemlere başlayabiliriz. Şimdi hesaplanan çevreyi nasıl bulacağız? Normal biz paranın çevresini bularak böyle yaptık. Artık bir tane daha şey var. O da 2 çarpı pi küçük r, bir de 2 yok, pi r büyük r. Şimdi biz çapı bulduk, yani büyük r'yi bulduk. O yüzden direkt 2 çarpı pi çarpı küçük r'ye gerek yok. O yüzden direkt pi çarpı büyük R yapalım. Şimdi pi 3,14. Tamam, geliyorum. 3,14. R çap demekti. 50 kuruş 2,3.
Çarpı 2,3 eşittir 7,2. Hemen bakıyorum. Bir dakika, pardon, yanlış işlem yaptım. 3,14 3,14 ne? Çarpı 2,3 ne? 7,2. Evet, yakın bir şey. Doğru. 7,6 ile 7,2 yakın bir şey. Yine doğru yapmışız. Geliyorum. Biraz aksama oldu. Bir şeylere baktım. Yanlış yazmışım. 3,14 çarpı 2,6 eşittir 8,1. Evet, 8,3 ile 8,1 çok yakın. 1 liranınkisi de doğru çıktı. Doğru hesaplamışız. Hemen diğer ikisine geçiyorum. 1 euroya geçiyorum bu sefer. 1 euro. 3,14 çarpı kaçmış? 2,3'müş bu da. 2,3 eşittir 7,2. Pardon, 7,2. 7,1 çok yakın, arada bir fark var. Yani çok doğru yapmışız. Geliyorum, del yapıyorum. Bu sefer 3,14. 3,14 çarpı 2,5'miş. 2,5'miş. Çarpıyorum, 7,8 oldu. Pardon, yanlış bir işlem yaptım. 3,14 çarpı 2,5'i çarpıyorum. 7,8 oldu. Sıkıntı var, yanlış yapmışım. 7,8 oluyor. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
Sıkıntı var, pardon. Bekleyin. 3,14 çarpı 2,5 2,5 eşittir 7,8. 7,8. Bak burada yanlış yapmışım. Nasıl yanlış yapmışım bakalım. Nerede? Euro. Euro. Euro'ya bakalım. Çapını mı yanlış yapmışım? Ha, çapını yanlış hesaplamışım. Çap 2,5 yerine 2,6 olacak. Tamam, tamam. Bakalım yine mi aynı sonuç çıkacak? 3,14 çarpı 2,6. 2,6. Ha, şimdi oldu. Tamam, şimdi oldu. 8,1. Evet, bu da doğru. Evet arkadaşlar. Hepsininkisini yaptık. Bu videonun özeti bu arkadaşlar. Çevreyi böyle hesaplayabiliyorsunuz ya da işlem yapıyorsunuz. 2 çarpı pi çarpı küçük r ya da başka bir var. Pi çarpı büyük R. Bunu unutmuyoruz çünkü 6. sınıftan üniversiteye kadar bu konuyu göreceğiz. Bu video bence eğlenceli ve eğitici bir video oldu. Bu videoda bazı şeyleri ben de öğrendim. Mesela şurada bir yanlış yapmışız ama düzelttik. Çapta yanlışlık yapmışız ve düzelttik. Ve daha bence bu videodan daha iyi şeyler öğrendiğimizi düşünüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.